Evet, ne oldu ki? Tanıdık mı geldi ismi?
Evet, tanıdık geldi. Ahmet abiyi vuran kişi galiba.
Ne? Bu hırsız mı? Yok ya. Hırsız niye Ahmet abiyi vursun ki?
Parasını almak için tabi. Salak Atakan.
Tabii ya. Ahmet abinin kazancı bayağı iyiydi. Yani günde 300-400 TL falan kazanıyordu.
Aynen. Neyse, ben fazla oyalanmayayım. Hemen geliyorum.
Tamam, ben de eve gideyim. Tabancamı alıp hırsızı öldürürüm.
Dur, öldürme.
Niye?
Bir dakika, bir şey var.
Ne? Ne var?
Tabancayla öldürme.
Niye ya? Merak etme. <laughs> İlk kilim değil.
Ya gerçek hayat bu. PUBG'ye benzemez. GTA mı oynuyorsun? Salaklık yapma. Dinle önce.
Tamam, dinliyorum. Söyle.
Sen Ahmet abinin öldürüldüğü gün mü gittin dükkanına?
Evet, gittim. Seninle konuştuktan sonra acayip sinirlendim ha. Gittim yazık Ahmet abinin üzerine falan bağırdım.
Benimle mi?
Evet. Hatırlamıyor mu? Dalga geçmiştin benimle.
Neyse neyse. O gün biraz kafam iyiydi.
Belliydi zaten. Kullanmasan daha iyi olacak da. Neyse, sen konuya gel. Dükkana gitmemde bir gariplik mi var?
Var tabii ya. Deme. Keşke gitmeseydin o gün dükkana.
Ne olmuş? Niye?
Dükkanda başka birisi var mıydı?
Vardı da ne alaka yani? Seninle ne alakası var?
Şimdi hapı yuttuk.
Haşmet, ne oluyor? Anlat hadi, adam gibi anlat. Bu adam nasıl birisiydi? Ne bileyim ya işte. Gözlüklü birisiydi. Ahmet abi, kapıyı açar mısın? Ya sen neye bakıyorsun ya? Önüne baksana.
Tamam kardeş.
Tamam. Neyse.
Buyur Atakancığım.
Siyah gözlük takıyordu. Polise benziyordu bir de.
Polis mi? Hay ben böyle şansa tüküreyim ya.
Lan ne oluyor? Yoksa bu bir kumpas mıydı?
Aynen. Ahmet abiyi çekemeyenler kumpas kurmuş ona. Onu soymak için kumpas kurmuşlar. O polis de işin içinde. Sen de şanstan olaya denk gelmişsin.
Ne kumpası ya? Şaka yapma ya. Polis de olaya karıştı. Hay ben böyle işi amcamın oğluna söyleyeyim ya.
Sakin ol lan. Sakinliğini koru. En önemlisi sabır. Telaşlanma. Ben hemen geliyorum. Sen de şu hırsızın işini bitir.
Yok ya. Korkuyorum. Polis falan da işin peşinde. Beni yakalarlar. Ya ben de sabahtandır sokakta elimi kolumu sallaya sallaya bağıra bağıra geziyorum ya.
Sen şimdi de bağırıyorsun.
Ne?
Ya bağırmasana lan.
Tamam. Bağırmayacağım, tamam. Ya, kafam ağrıdı bağırmaktan.
Neyse. O zaman susturucu tak tabancana. Sık kafasına gitsin. Sonra her yeri temizle. Tamam mı?
Tamam. O iş bende. Tertemiz yaparım buraları, merak etme. İstersen hapla öldüreyim.
Sende var mıydı öyle şeyler?
Vardı vardı. Fare ilacı vardı bende. Geçen yıl fareler dadanmıştı evime. İlaç almıştım. Biraz kalmıştı. Ondan içiririm. 2 dakikaya geçmez ölür gider. Tamam. Sessizce işini bitir. Tamam. Ben hemen gideyim evden ilacı alayım.
Atakan, çabuk. Çabuk ol. Polisler her an gelebilir ha. Erol da işin içinde. Yani mutlaka onu takip eden birisi var. Elini çabuk tut. İlacı içirdikten sonra başka yere taşı hırsızı.
Tamam tamam, doğru diyorsun. Neyse ben çabuk gideyim. Tamam, kapatıyorum ben.
Tamam, kapat kapat. Ben de hemen geliyorum.
Tamam. Kapatıyorum. Ya hapı yuttuk ya şimdi. Polis de işin peşinde. Ya ben böyle şansa ne diyeyim ya. Adam ya ben o gün ayağım kırılaydı Ahmet abinin dükkanına giderken. Ya ben salak Atakan. Tamam sinirlisin. Ahmet abinin ne suçu var ya? Üzerine bağırıyorsun. Şimdi seni o Erol sanacaklar. Gelip koluna kelepçeyi takacaklar. Götürecekler hapishaneye ya. Ya olamaz ya böyle şey. Böyle şanssızlık olmaz olsun. Ya ben ne kadar şanssız birisiyim. Ya hepsi şu Haşmet yüzünden. Aynen. Evet arkadaşlar, hepsi Haşmet yüzünden. O Haşmet beni o gün aramasaydı, o sabah aramasaydı, beni sinirlendirmeseydi belki de ben Ahmet abinin dükkanına gidip onunla sinirli konuşmazdım. Ya ama burada benim de biraz suçum var ama neyse. Öf. Şimdi ben fare ilacı dedim de o kim bilir kaç yıllık. Nereden bileyim nereye koydum. Hemen girip aramam lazım evde. Ya bir şey de neyse. Şimdi burada böyle konuşmanın bir anlamı yok.
Mecbur gidip bu kardeşi, Erol kardeşi, kardeş de demeye dilim varmıyor. Bu pisliği öldürmem lazım. En azından ortadan kaldırmam lazım. Yoksa bu şimdi tek başına hareket etmez. Mutlaka birileri var bunun arkasında duran. Yoksa bu yani hangi hırsız gelip böyle bir şey yapar ha? Aynen. Neyse ben yine de ne olur ne olmaz etrafa göz atayım. Sonra gideyim alayım şunu. Tamam tamam.
Evet güzel kardeşlerim, Suçlu ve Polis dizisinin 6. bölümü bitti. 7. bölüm için 75 like gelir mi? Bence gelir. Haydi hemen herkes <laughs> like atsın ve güzel bir yorum yazsın. Yeni bölümü kaçırmamak için de abone olmayan varsa hala da abone olup bildirimler açabilir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bye.